Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezimize hoş geldiniz. Alanında uzman ekibimiz ve modern altyapımızla kas iskelet sistemi rahatsızlıklarından kronik ağrılara kadar geniş bir yelpazede destek sağlıyoruz. Merkezimizde nörolojik rehabilitasyon, ortopedik cerrahiler sonrası rehabilitasyon, pediatrik rehabilitasyon süreçlerini ve pelvik taban rehabilitasyonunu gönül rahatlığıyla uyguluyoruz. Ayrıca EMS cihazlarımız, Biodex cihazlarımızla etkin farklı tedavi metotlarımız da mevcut. Sizlere sağlıklı ve konforlu bir yaşam için rehberlik etmekten mutluluk duyuyoruz.
Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezimiz hastalarımıza kapsamlı ve kişiselleştirilmiş tedavi hizmetleri sunuyor. Teknolojik donanımlarımız ve deneyimli kadromuzla hem akut hem de kronik rahatsızlıkların tedavisinde etkili sonuçlar almayı hedefliyoruz. Merkezimizde her hasta ihtiyaçlarına göre özelleştirilmiş bir tedavi planıyla karşılanır. Amacımız ağrılarınızı dindirmekle kalmayıp hareket kabiliyetinizi de arttırarak günlük hayatınıza daha güçlü bir şekilde dönmenizi sağlamak. Hepinize sağlıklı bir yaşam dilerim.